Merhaba.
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 Makeathon süreci boyunca hem önceden sahip olduğumuz becerileri kullandık hem de birçok yeni şey öğrendik. En çok fark ettiğimiz şeylerden biri şu oldu. Bir fikri geliştirmenin sadece teknik bilgiyle değil, güçlü bir ekip çalışmasıyla mümkün olabileceği. Bu nedenle sürecin başından sonuna kadar takım olmanın değerine odaklandık.
İlk olarak iletişim becerilerimizi çok aktif kullandık. Daha önce grup çalışması yapmış olsak da bu süreçte çok daha hızlı kararlar almamız ve fikirleri çarpıştırmamız gerekti. Bu da bizi hem sabırlı olmaya hem de birbirimizi daha dikkatli dinlemeye yöneltti. İletişimimiz güçlendikçe daha uyumlu bir ekip olduk. Kimsenin fikri dışlanmadı, herkes katkıda bulundu.
Aynı zamanda zaman yönetimi konusunda da çok geliştiğimizi fark ettik. Zamanı iyi yönetmek sadece plan yapmakla değil, plan, plana uyabilmekle ilgiliymiş. Görevleri bölüştük. Kimin ne yapacağını birlikte karar verdik ve birbirimize karşı sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalıştık. Bu bize hem özgüven kazandırdı hem de düzenli çalışmanın ne kadar işe yaradığını gösterdi.
Yeni şeyler de öğrendik. Teknik olarak bazı malzemeleri nasıl kullanacağımızı, hata ayıklamayı ve prototip oluşturmayı bu süreçte deneyimledik. Hatalar yaptık ama pes etmedik. Her hatadan bir ders çıkarmaya çalıştık. Araştırarak, deneyerek ve birlikte çözüm arayarak özgün bir fikir ortaya çıkardık. Bunu yaparken de aklımızda hep şu sorular vardı. Bu fikir neden önemli ve insanların hayatına ne katacak?
Bu yüzden sadece ilginç bir ürün yapmak değil, işe yarayan anlamlı bir şey üretmek istedik. Kullanıcı gözünden baktık, sorunları belirleyip en sade ama en etkili olan çözümü bulmaya çalıştık. Ayrıca sosyalleşme yönünden de çok zengin bir süreçti. Farklı takımlarla iletişim kurmak bize bizim bakış açılarımızı değiştirdi. Ee, bu bizim için en büyük kazanımlardan biri oldu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.